Söyle ona sakın bana yaklaşmasın. O zaten kendini kurban etmiş. Onu Selimgil falan askeriyede adamları var. Onu ortadan kaldıracaklar. <laughs> Mal varlığı için, parası için. Bu yan taraftaki otel sahibi de mahsustan ona gaz verip damarıma basıyor. Bu Ali Ağa öldürse de burası bizim olsun diyor. Bunlar da buraya göz koymuş yan pansiyonun sahipleri. Çortlu mudur nedir? Adam bizim kendisine düşmanımıza zararımız yok. Oğlum sen bizden ne istiyorsun? Ben kendi mal varlığım, yani ben 20 trilyondan fazla mal varlığı kalmış babamdan. 2 tane köy kalmış. Allah gözlerini daha çok doyursun. Mahsustan örgütlere kaldığımız binaya benim ailem gazı vermiyor mu? 3 kuruş dünyalık için ben pisliğe bulaşmak istemiyorum. Bu da yanımda telefonu falan sinyal verirse, biri beni öldürürse onu alırlar. Onu biri öldürürse beni alırlar. Ben bu çakallarla uğraşamam ya. Bu da ucuz, niyeti bozuk bir insan. Bana yaklaşmasın ya. Ben kendi aileme, kendi mal varlığım olan eve gidemiyorum ya. Başım belaya bulaşmasın diye. Pisliğe bulaşmak çok kolay. Ama kendini kurtarmak çok zor. Bunlar pisliği 3 kuruşa satın alan türden ya. Ben böyle bir yer görmedim ya. Sakın ha bak tekrar göstereyim. Elektrik yaklaştırayım 25 kilowatt. Ne var burada? Ha? Burada ne var ne var? Çamaşır makinesi mi var? Buzdolabı mı var? Fırınlı ocak mı var? Ne var ne var? Bir kettle çalışıyor. O da bir çay demliyorum. Elektriği kesecekmiş. Salak onun bunun kazına gelir. Gittikten sonra ne halt yiyorlarsa yesinler ya. Çoğu zaman püsküvit yiyorum. Yumurta bile daha gittim o gün aldım ya. Ah. Ne var yani burada? Buzdolabı mı var? Televizyon mu var? Çamaşır makinesi mi var? Fırınlı ocak mı var? Ne var burada? Ne var ha? Hepsi bu. Niyeti bozuk olan insanlar, aklı kiralık olanlar, kendisini başkalarına kurban olarak verir. Onu kurban olarak alacak. Yani ben ona bir şey olursa burası yan tarafa kalacak. Bana bir şey olursa o salağı alacaklar. Geriye kalan mal varlığını diğerleri ona akıl kim veriyorsa. Ben onun bunun aklıyla hareket etmiyorum. Ben buraya 350-400 milyar masraf malzeme aldım, makine aldım. Niye gelmiyorum? Geleceğim, beni kurban edecekler geri zekalılar. Sonra onları da alacaklar. O yüzden sakın sakın ha yaklaştırma bana. Telefonu benim yanımda sinyal dahi vermesin. Sen önceden dedin ki ne sana kimse yaklaşmayacak. E ne elektriği kesecek? Lan Allah gözünü doyursun. Manyak oğlu manyaklar. Ben böyle pisliğe bulaşmam.
Zaten çocuk bu yan taraftaki de korktu. Hani melekler geliyor bizi koruyor. İçeriye girmiş birdenbire, bunların hepsi niyeti bozuk, bana zarar verecek diye. Namaz kıldıktan sonra gözümü kapatayım, biraz bekliyorlar. Bu yan taraftaki fırıncı görmüş, çocuk korkmuş diyor. Ben böyle şeyleri görmeye alışkın değilim. Halbuki kendisine de söyledim ha dedim. YouTube'da bak dedim. Orduyla geliyorlar, kendileri gidiyorlar. Defolup gidiyorlar. Melekler gelip bizi koruyor. Sabah diyor ben içeride bir şey gördüm diyor. <laughs> Daldım da kettle istedim. Ben böyle şeylere alışkın değilim. Psikolojim bozulur. Akşam buradan tetikçi geldi ha. Bana sıksa Ali'yi alacaklar.